Yeni sunumumuzda B T altyapı modernizasyonunda kiralama modeliyle e, GlassHouse adına Satış Müdürü Sayın Gamze Akyıldız'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Değerli katılımcılar, I T Forum iki bin yirmi beşe hoş geldiniz. Ee, ben Gamze Akyıldız, GlassHouse'da satış müdürü olarak, e, görev yapıyorum. Bugün sizlere B T altyapılarının modernizasyonunda yepyeni bir yaklaşımı, kiralama modeliyle On Premise Cloud çözümümü anlatıyor olacağım. Gelin işte şu anda hep beraber bu dönüşüme birlikte yakından bakalım. Dijitalleşme artık sadece bir trend değil, her sektörde kritik bir gereklilik haline geldi aslında. Türkiye'de, e, bu dönüşüm hız kesmeden devam ediyor. Kurumlar daha verimli, daha esnek, daha güvenli sistemlere geçiş yapıyor ve yapmaya da devam edecek. Ve bu geçişin en net yansıması bulut teknolojilerine olan ilginin hızla artması anlamına geliyor. I D C'nin son raporuna göre üreticilerin paylaştığı storage raporlarına göre ve cirolarına göre storage pazarı Türkiye kurumsal depolama pazarı öngörüsünde iki bin yirmi yedi yılına kadar sadece yıllık yüzde bir bir bileşik büyüme göstereceği öngörülüyor. Ancak bu bulut pazarına bakıldığı zaman Türkiye yönetilen bulut servislerine genel bakış açısı ve aslında dikkat çekici bir oranda da yıllık olarak yüzde yirmi birlik bir oranda büyüme beklendiğini gösteriyor. Aslında net olarak bize verdiği mesaj şu, bulut teknolojileri artık B T stratejilerinin merkezinde, tam ortasında yer alıyor. Peki, dijitalleşme bu kadar kritikken, kritik bir öncelik haline gelmişken B T yöneticilerinin pay-, e, yaşadığı zorluklar neler, nelerle karşılaşıyorlar? Aslında güvenliği endişeleri, siber güvenlik tehditleri, regülasyonlar, bütçe kısıtlamaları, nitelikli uzman kaynağına erişim, yetenek açığı, pek çok farklı faktör bulunuyor. Dolayısıyla artık çözüm tek boyutlu değil, aslında daha esnek, daha adapte olabilen modellere ihtiyaç duyduğunu biz görüyoruz B T, B T yöneticilerinin yaşadığı zorluklar arasında. Aslında tam da bu noktada, e, buluta çıkmanız mümkün değilse, bu kadar dijitalleşme önemliyse ve ölçeklenebilir olmak önemliyse, buluta çıkamıyorsanız ne yapabilirsiniz? Biz de tam bu noktada aslında GlassHouse olarak sizlere yepyeni bir yaklaşım sunuyoruz. Eğer buluta çıkamıyorsanız bulutu size getirmeyi teklif ediyoruz.
On Premise Cloud çözümümüzle aslında bulutun avantajları kendi alanınızda, kendi oyun alanınızda sizlere sunuyoruz. Yani bulutun sağladığı esneklik ve hız avantajını kendi veri merkezinizde yaşayabileceğiniz bir model sunuyoruz sizlere. Verilerinizi dışarıya çıkarmadan, regülasyonlara takılmadan, altyapınızı modernleştirebileceğinizden bahsediyoruz. Üstelik bunu yüksek yatırım maliyetleri olmadan aylık kiralama modeliyle gerçekleştirebileceğinizden de bahsediyoruz. Kısacası kendi oyun alanınızda oynarken bulutun tüm avantajlarını da aslında cebinize koymayı da vaat ediyoruz sizlere. Peki, GlassHouse On Premise Cloud çözümünün, kiralama çözümünün aslında nasıl bir yol, yol haritası var? Pratikte neler sunuyoruz? Biraz da bunlardan bahsediyor olacağım size. Öncelikle ihtiyacınıza uygun kapasiteyi kendi teknik personellerimizle, sizin I T personellerinizle birlikte uygun kapasiteyi belirliyoruz. İster bunu size otuz altı ay, ister altmış ay gibi esnek bir kiralama süreleriyle sunuyoruz. Altyapıyı istediğiniz ortama, kendi veri merkezinize ya da anlaşmalı olduğunuz beyaz alanda bir veri merkezine GlassHouse personelleriyle birlikte kurulum hizmetlerini veriyoruz. Aynı zamanda kiralama süresi boyunca da ürününüzün garanti, bakım ve destek hizmetlerini, monitörleme hizmetlerini de GlassHouse olarak size ekstra e, proje kapsamında sunuyoruz. Bu süre zarfında siz B T altyapınızı kendi ortamınızda ve kendi inisiyatifinizde yönetebiliyorsunuz. Yani sadece bir donanım değil, donanım satın alması değil, sadece bir kiralama modeliyle hizmet kiralamış gibi çözüme sahip olmuş oluyorsunuz. Peki neden GlassHouse On Premise Cloud? Esnek finansal bir finansman modeli sağladığımız için aslında klasik satın alma süreçlerinizden daha çok esnek bir yapı sunmasından kaynaklı. Ama amortisman yükünüz yok, yüksek başlangıç e, yatırımınız yok, aylık ödeyerek kontrolü kendi elinizde tutabileceğiniz bir modelden bahsediyorum. İhtiyacınıza göre esnek ve ölçeklenebilir bir ortam sunmuş oluyoruz. Donanım tedarik sürelerini aslında üreticilerimizle birlikte hızlandırıyor. Siz zaman kaybetmeden projelerinizde başlayacağınız bir çözüm sunuyoruz. Kısacası GlassHouse On Premise Cloud'la sizlere ileri teknolojiyle birlikte e, teknolojiye güvenilir, ölçeklenebilir ve akıllı şekilde ilerlemenizi mümkün kılacak bir modelle sunmuş oluyoruz.
GlassHouse On Premise Cloud çözümünü özel kılan aslında en önemli unsurlardan biri de birlikte çalıştığımız ortaklarımız. Ee, bu modeli dünyaca tanınan teknoloji devleriyle birlikte aslında size sunuyoruz. Donanım, yazılım ve aynı şekilde e, güvenilir performans ve sürdürülebilirliklerin e, sürdürülebilirliklerinden asla ödün vermeyen markalarla birlikte çalışıyoruz sizlerle. Bu sayede kurumlar yalnızca kiralama avantajıyla değil, aynı zamanda sektörde kendini kanıtlamış entegre altyapıya da sahip olmuş oluyorlar. Yani işin özeti kısaca emanet ettiğiniz altyapı en iyi oyuncularla inşa edilmiş oluyor sizin için. Biraz Glasshouse'dan bahsediyor olacağım size kısaca. Hizmetler tarafına yönetilen bulut, iş veri, iş sürekliliği ve veri yedekliliği, veri iş, veri yedekleme ve iş sürekliliği ve veri merkezi altyapı çözümleri alanında hizmetler sunuyoruz. S A P altyapı hizmetlerimizle de yirmi bir yıldır müşterilerimize verdiğimiz hizmetler içerisinde yer alıyor. Lider bir yönetilen bulut servis sağlayıcısı olarak müşterilerimize servisler veriyoruz. S A P altyapı servis takımımızı yüzde yüz GlassHouse personelleriyle aslında size sağlıyoruz. Lider veri yedekleme ve iş sürekliliği çözümlerimizle de yirmi bir yıldır Türkiye'de hizmet vermeye de devam ediyoruz. Operasyonumuz yüz kişinin, yüz kişinin üzerinde bir teknik personelimiz var. yüzde yüzü de GlassHouse personeli olarak çalışıyor. Aynı zamanda kırkın üzerinde yönetilen servis ürünümüz bulunuyor. yedi yirmi dört destek merkezimizle de kesintisiz bir şekilde müşterilerimize destek vermeye de devam ediyoruz. Altyapımız üç veri merkezi üzerinde İstanbul ve Ankara'da coğrafi yedekliliği sağlayacak şekilde kurgulanmış durumda. yüzde doksan dokuz nokta dokuz erişilebilirlik S L A ortalamasına sahibiz. E, ve GlassHouse Cloud'da, private ya da public cloud'da ya da genel bulut dediğimiz tarafta çalışan donanım bileşenlerinin ortalama yaşı da iki yılın altında şu anda. üç yüzün üzerinde toplam müşteri sayımız var. yirminin üzerinde sektör referansımız bulunuyor ve iki bin yirmi dört müşteri churn oranımız da yüzde ikinin altında şu anda. İstanbul, Ankara ve İzmir'le beraber Doha, Katar ve Güney Afrika'da da ayrıca ofislerimiz bulunuyor. Kendi personellerimizle, buradaki müşterilerimize de destek vermeye devam ediyoruz. Aslında GlassHouse iki ana başlık altında müşterilerine hizmetler sunuyor. Bu hizmetler on-premise çözümlerimiz, yani size biraz önce bahsetmiş olduğum on-prem cloud çözümümüzü on-premise çözümlerimiz altında sizlere sunuyoruz. Yönetilen bulut servislerimiz için ise GlassHouse genel bulut hizmetleri altında ya da finansa özel mevzuata tam uyumlu yönetilen hizmetler tarafında da müşterilerimize servis veriyoruz. Regülasyona tabi olan müşterilerimiz için. Aynı zamanda bu tarafa dedike bir operasyon ekibimizle, finansal buluta özel dedike bir operasyon ekibimizle de müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Aslında ben bugün size bütün bulutun avantajlarını kendi veri merkezinizde yaşamanızın, yaşayabileceğinizin bir yolunu anlatmaya çalıştım. Eğer bu dönüşümü e, birlikte yapmayı isterseniz, fuaye alanındaki standımızda sizlerle sohbet etmek için arkadaşlarımla bekliyor olacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.